Çocuklarda ölüm algısı ve çocuklarla ölüm hakkında konuşmak. Ölüm hakkında konuşmak normal bir konu hakkında konuşmak değildir ve seçeceğimiz cümlelere, kelimelere dikkat etmemiz gerekir. Konuşma biçimimiz, karşımızdaki kişiye vereceğimiz destek açısından büyük öneme sahiptir. Niyetimiz ne kadar destek olmak olsa da cümlelerimiz yanlış anlaşılabilir ve aynı zamanda acıyı daha derin hale getirebilir. Ölüm hakkında konuşmamızın amacı karşımızdakinin baş etme becerisini geliştirmesine yardımcı olmak, yalnız olmadığını hissettirmek ve duygularını rahatça ifade etmesini sağlamaktır. Anlatacağım ifadeleri kullanmaktan kaçının. Uzun bir yolculuğa çıktı. Derin bir uykuya daldı. Cennete gitti. Melek oldu. Yıldız oldu. O çok iyi bir insan olduğu için Allah onu yanına aldı. Onun annesi, babası onu yanına aldı ve o da gitti. Herkes ölecek. Bu duruma da hastalık ve kazalar sebep olacak gibi ifadeler söylemekten kaçının. Ölüm hakkında daha sağlıklı bir konuşma yapmak için şu örneği kullanabilirsiniz. O gitti biliyorsun. Onu eskisi gibi göremeyeceğiz. Hepimiz üzgünüz. Senin de üzülmen çok doğal. Biz senin her zaman yanındayız. Ne zaman istersen konuşabiliriz. Onu hatırlarız, konuşuruz, istersen oynarız, gezeriz. Ben seni çok seviyorum. Seninle daha çok yıl yaşamayı planlıyorum. Birlikte daha pek çok şey paylaşacağız. Elbette bu konuşmanın yanı sıra sarılmak, dokunmak da iyi gelecektir.